Hazar,
Efendim?
huysuzluk yaptığımı düşünme. Kalbimden geçeni dinlemeni, beni anlamanı istiyorum. Sandığımı açtım. İçindeki her oyada, her işlemede ben vardım. Bütün bunları yaşamamış, hayalleri olan Zilan vardı o sandığın içinde. Kimse ne istediğimi sormadı bana Hazar. Ben de neden diye sormadım. Sevdiklerim mutlu olsun diye hep uyum sağladım. Hep kabullendim. Öyle yorgunum ki her şeyden.
Zilan, ben...
Yapamayacağım Hazar. İkimiz bu evdeyken de olmayacak. Eğer iyice tükenmemi, daha çok yorulmamı istemiyorsan beni bırakmalısın. Beni kendime bırakmanı istiyorum Hazar. Herkesten, her şeyden uzak olmak istiyorum. Kimseyi görmek, duymak istemiyorum.
Beni de mi?
Evet, seni de görmek istemiyorum Hazar. Beni yoran her şeyi hatırlıyorum seni görünce. Yüreğim sızlıyor, içim kanıyor. Bil ki beni burada 100 yıl tutsan da bu duyguyu aşamam. Burada sarmaşıkların, arsız otların sardığı, yıkıldı yıkılacak bir duvar gibi olmamı istemiyorsan yardım et. Beni kendime bırak.
Bu söylediklerin ayrılalım, boşanalım anlamına geliyorsa kabul etmiyorum. Biz boşanmayacağız. Bunu aklından çıkaracaksın. Beni çok zorluyorsun Zilan. Zorluyorsun çünkü senden bir saniye bile ayrı kalmak istemiyorum ben. Tamam. Kendimi unutacağım. Eğer sen rahat edeceksen, benden uzak durmakla kendini iyi hissedeceksen, öyle olsun.
Hazar, anlamadın. Ben birkaç gün kafa dinleyeyim demiyorum.
Birkaç gün mü, birkaç ay mı, yıl mı, onu sen bileceksin. Ne kadar sürerse sürsün ben seni bekliyor olacağım. Sen istemedikçe seni de görmem.
O da tamam. Sadece tek bir şartım var. Nerede olduğunu bilmek istiyorum. Babanın evinde mi kalacaksın? Ne istiyorsun söyle.
Herkesten uzak olmayı.
Bu evde kalmak ister misin? Eğer istersen, burada rahat edeceksen, benim de içim rahat olur. Anlaştık mı?
Tamam.
Var mı benden bir istediğin? Yok. Peki. Her şeyi rastgele yerleştirdim. Bulamadığım bir şey olursa
Beni merak etme. Kendine dikkat et.
sen de. Unutma dediğim gibi. Tedavinde yanında olmamı istersen...
Hazar.
Tamam. Peki. Güvenliğe tembihlerim ben, gözü üstünde olur. Korkmazsın değil mi?
Korkmam.
Kapıyı içeriden kilitlemeyi unutma, tamam mı?
Tamam.
Öyleyse ayrılık zamanı geldi. Allah'a ısmarladık demeyeceğim.
Hazar git artık.
Yedeği bende var. Mahsuru yoksa kalabilir mi?
Kalsın.